Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bugün sizler için muhteşem bir haber getirdim. Yemin dizisiyle herkesin kalbinde taht kuran Özge Yağız ve Gökberk Demirci çifti evliliğe ilk adımlarını attılar. Dün gece Gökberk Demirci Özge Yağız'a evlenme teklif etti. İşte evlilik teklifinden ilk görüntüleri sizlere sunuyoruz. Bildiğiniz üzere Yemin dizisiyle çiftimiz bir araya gelmişti. Fakat şimdilerde Özge Yağız Star T V'nin yeni yayın hayatına başlayan Sol Yanım dizisinde başrol oynuyor. Gökberk Demirci ise Yemin dizisinde. Özge Yağız sevgilisinin setini sık sık ziyaret ediyor. Çünkü orada birçok arkadaşı da var. Sık sık buluşan çiftimiz izleyicilerini de unutmuyor. Birbirinden güzel görüntüler paylaşıyor. İşte bu görüntülerden sizlere birkaç tanesini sunuyoruz. Şimdilik ise bizden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.